Topluluğu olarak güzel bir projeye imza attığımızı düşünüyoruz. Bu proje kapsamında bizlerden desteğini esirgemeyen, maddi manevi her konuda arkamızda duran üniversitemiz, belediyemiz, gençlik ve spor merkezlerine desteklerinden dolayı teşekkür eder, şükranlarımızı sunarız. Akabinde bu gece de bizleri yalnız bırakmayan siz değerli konuklarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Şimdi ise sizleri gösterilerimizle baş başa bırakıyorum. Işıkları kapatalım.
Açın şu tiyatronun perdelerini. Aç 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 aç. Işıklar yanıyor mu?
Ne oluyor abi?
Çok güzel. Gişeler açıldı mı?
Açıldı abi.
Tamam, iyi güzel. Komiklik yapacak arkadaş geldi mi?
Nerede?
Gelmedi mi?
Yok.
Gelmez tabii ki de. Biz burada dişimizi canımıza takarız, o kendi kafasına göre gezmelerde. Oh ne güzel iş vallahi ya. Sen de kimsin lan?
He?
Nereden çıktın sen?
Senin çıktığın yerden.
Bana bak. Tiyatronun önünde ne işin var?
Niye? Senin babanın yeri mi?
Başlarım lan babana. Tiyatronun önünde ne işin var senin?
Ne bağırıyorsun be?
Bağırırsam ne olur lan?
Sesin kısılır.
Ya bir yürü git işine ya. Allah Allah.
Vay beni kalktırdı. Vay beni kalktırdı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Dayı mısın oğlum?
Dayıyım lan!
Aman yengemi üzme.
Ya bir yürü git işine ya.
Oğlum bak sen döverim. Sen döverim ama dayak yemekten korkuyorum.
He.
Bak bana bulaşma. Bak bana bulaşma.
Ne olur lan sana bulaşırsam?
Vallahi billahi elinde kalırım.
Ya bir yürü git işine ya. Manyak mısın sen ya? Bana bak ya. Senin kafan çatlak mı?
Efendim?
Çatlak mısın sen?
Çatlak patlak 70 senedir kullanıyorum ya.
Yok ya. Sen bu bal kabağını 70 senedir kafa diye mi kullanıyorsun?
O konuşma ne öyle?
Bu erkek konuşması.
Yok ya ağza bak.
Ya.
Gel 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 gel. O ne?
Bu mu? Sen bundan anlamazsın.
Niye?
Bunu erkekler kullanır.
Yok ya.
Ya.
Erkekler kullanır.
Evet, erkekler kullanır bunu.
Sen o zaman erkek görmemişsin.
Aferin lan aferin. Tavırların hoşuma gitti ya. Ben öyle kolay kolay herkesi sevmem ama seni sevdim bak ha. Vallahi bak.
Biraz hızlı olabilir misiniz?
Niye lan?
Uçağı açacağım. İki sabun daha atabilir misiniz?
Yürü git işine ya. Allah Allah. O ne o? O ne biçim şapka lan?
Şapka. E ben nerede?
Niye?
E yağmur yağdığını nasıl öğreneceğim?
<laughs>
Hem bak ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Başım kaşınacak zaman böyle kaşıyorum başımı.
He, bak olmadı işte.
Niye?
Dünyada adab-ı maşeret diye bir şey var, tamam mı yavrucuğum? Başını kaşıyacağın zaman şapkanı çıkarırsın.
He, bak ben bunu bilmiyordum.
Ya. Heh.
Peki, kıçını kaşıyacağın zaman pantolonu mu çıkartıyorsun?
Allah cezanı verecek senin ya. Oğlum bu ne biçim konuşma ya? Ama bak tavırların hoşuma gitti ya. Vallahi bak seni böyle çok sevdim. Ben öyle kolay kolay herkesi sevmem ama seni sevdim.
Oraya, ne oraya, ne oraya, ne oraya.
Tamam mı? Çok sevdim hem de.
Gel lan buralara. Allah Allah. Allah Allah. Bak bak bak. O nasıl öyle böyle çubukla çubukla geliyor. Çubukla çubukla.
Bu ne biçim adamdı ya?
Çubukla geliyor öyle.
Hey lan ne oluyor lan burada?
Gel falan buralarda.
Abi tamam abi.
O kadarını gördüm. İlk defa bıyıklısını gördüm ha.
İlk defa mı gördün lan?
İlk defa gördüm.
Çok güzel. Bana bak. Sen iş arıyor musun?
Arıyorum.
Çok güzel. Ne iş yaparsın peki sen?
Vallahi ben çok güzel yemek yerim.
Oo çok iyi. Bak şimdi. Bizim tiyatroya komiklik yapacak arkadaş gelmedi, tamam mı?
Tamam.
Sen komiklik yapabilir misin?
Komiklik yapabilir miyim?
Ha.
Yaparım.
Yaparsın değil mi?
Yaparım da ne olduğunu bilmiyorum.
Bence yaparsın. Bak mesela bir deneyelim. Beni bir güldürsene.
Seni bir güldüreyim.
Ha, bir güldür.
Nasıl güldüreceğim ki ya?
Bilmiyorum işte, beni bir güldür. Hadi bekliyorum bakalım.
Geçen gün korkunç bir film görmüştüm. Çok korkunçtu. Dracula, Dracula. Bin bir. Böyle sesler geliyordu biraz önceki gibi.
He.
Bir de dörtte bir ses vardı. Yarısı yarısı ya, dörtte bir.
Yarası olmasın lan o.
Heh, yarasa yarasa. Şöyle yapıyordu, çok korkunç bak.
He.
Da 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 dan. Da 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 dan.
<laughs> Lan ne güzel yaptın öyle.
Ben mi? Çok mu komik?
Valla evet çok komiktin.
Kim güldürdü oğlum bunu? Çıkın ortaya.
Bir daha yapsana lan.
Da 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 da.
<laughs> Bir de şunu yap, tam olsun hadi.
Anne! Ne korkutuyorsun lan bacak kadar çocuğu.
Aferin lan, bak vallahi çok hoşuma gitti hareketlerin ha. Aferin, seni çok sevdim böyle. Bana bak, yalnız bir sıkıntı var.
Ne?
Ben seni işe aldım. Para için de korkma, tamam mı? Bol bol para veririm. Hatta senede 2 defa üstüne başına yaparım.
Efendim?
Üstüne başına yaparım.
Sizin evde tuvaletler mi arızalı?
Hayır yavrucuğum, tuvaletler sağlam ya. Yani üstüne başına elbise alırım.
He tamam.
Oldu mu?
Oldu oldu oldu.
Tamam. Şimdi bir sıkıntımız daha var.
Neymiş o?
Bak şimdi gel şöyle otur. Şimdi diyelim ki ben seni işe aldım.
Evet.
Biz seninle anlaşabilecek miyiz?
E niye anlaşamayalım? Kemiğin yarısı senin yarısı benim. Paylaşır gideriz.
Olmaz öyle şey yavrucuğum. Ben lanet herifin tekiyim, tamam mı? Benle kolay kolay kimse anlaşamaz.
Ha şu kolu sallama ya.
Niye, ne olacak?
Sinir oluyor.
Tamam. Şimdi bak ben mesela sinirlenirim, yeri geldiğinde siyaha beyaz derim, yeri geldiğinde de beyaza siyah derim böyle.
Ya.
Amma da sinirsin sen ya.
Sallama sallama.
Tamam.
Tespihi de kopardın zaten. Allah Allah.
Yapacak bir şey yok. Bak şimdi yeri geldiğinde beyaza siyah derim, siyaha beyaz derim, tamam mı? Benim yanımda çalışacak kişi de siyah diyecek. Anlaşıldı mı?
Öyle barut şey olmaz.
Niye?
Öyle saçma şey olmaz.
Ben öyle istiyorum ama.
Olmaz öyle şey.
Öyle istiyorum. Bak mesela. Neredeydi? Bu ne renk mesela?
E beyaz.
Beyaz mı bu?
Beyaz olsun.
Siyah.
Vallahi billahi beyaz.
Siyah!
Beyaz.
Siyah dedim sana!
Ne siyah, ben de siyah. Simsiyah, simsiyah.
Aferin lan, gel.
Manyak bu herif. Manyak, manyak.
Gel otur. Otur şöyle.
Allah ben nereye düştüm? Manyak bu herif ya. Allah Allah.
Oldu değil mi?
Oldu.
Tamam, çok güzel. Bak ne diyeceğim sana. Biz akşam gezmeye gideceğiz.
Gezme.
Heh.
Oo benim işim o gezme.
Değil mi?
Evet.
Bizimle gezmeye gelir misin?
Gelirim.
Gelirsin değil mi?
Gelirim.
Çok güzel. Seni öyle bir yere götüreceğim var ya. Vallahi görsen bayılırsın.
Ay.
Tamam mı? Gittiğimiz yerde böyle bıldırcınlar dolu ya.
Bıldırcın.
Heh, bıldırcın.
Bıldırcın kuşunu çok severim. Böyle minnacık oluyor minnacık. Böyle besliyorsun, besliyorsun, veriyorsun, uçuruyorsun gidiyor. Çok sevdim bıldırcın kuşunu.
Değil mi? Ben de çok severim böyle. İnan geçen gün bir bıldırcın görmüşüm böyle. Senin de görmen lazım. Boyu tam 1.80.
Cılbırcının boyu mu 1.80?
Evet.
Tamam tamam. Sen 150 tane üst üste gördün cılbırcın kuşu. He tamam sen yanlışlıkla deve kuşu gördün.
Hayır lan. Vallahi bıldırcındı bak. Bir de güzel giyinmiş, görmen lazım ya.
Cılbırcın kuşu mu giyinmiş?
Çıplak mı gezecek lan?
Geçen gün bir karga gördüm. Mini etek abiye giymiş. Allah'ım yarabbim ya.
Ya bir de güzel makyaj yapmış, görmen lazım ya.
Kim yapmış?
Bıldırcın.
Sana bir şey diyeyim mi? Cılbırcın kuşu makyaj yapabilir.
Aferin lan. Bak ne güzel anlaşıyoruz değil mi?
Yapabilir.
Çok güzel bıldırcın. Bak şimdi geçen gün bıldırcının yanında bir tane kız vardı. Ulan ben sana bıldırcından bahsediyorum da aslında kız vardı, kız.
Kız. He.
Heh, geçen gün bıldırcının yanında bir kız gördüm böyle. Senin de görmen lazım abi, keklik gibiydi ya.
Oh.
Heh, tamam mı? Şimdi oraya gideriz, tamam mı? Sen bıldırcını alırsın, ben kekliği alırım. Ondan sonra beraber alemlere takılırız, olur mu?
Yok, bir sıkıntımız var. Bir sıkıntımız.
Neymiş o?
Cılbırcın da benim olacak, keklik de benim olacak.
O niye o?
Ben hem öksüz hem yetimim.
E bana?
Sana da bir deve kuşu olmadı gazmaz buluruk yani orada.
Lan salak herif. Olur mu öyle şey ya?
Olur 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 olur.
Şimdi bak oraya gideriz böyle. Birini ben alırım, birini sen alırsın. Ondan sonra alemlere gideriz, tamam mı? Oldu mu yavrucuğum?
Olmadı da ben konuşamam ki.
Oldu de. Heh, tamam. Bak şimdi. Sen bir bıldırcınla konuşamaz mısın?
Konuşamam. Konuşamam.
Sen bir bayana güzel laf söyleyemez misin?
Utanırım utanırım.
Lan korkma lan. Ekrem abim var yanında. 5 dakikada yaparım böyle bıldırcınla aranı.
Yapamaz, sıcak bastırır şimdi geçince.
Yaparım lan.
Yapamam yapamam.
Lan yaparım diyorum. O benim işim, benim.
Affedersiniz, boş zamanında pezeveklik mi yapıyorsunuz? Allah Allah.
Eşek herif. Oğlum senin yerinde başkası olsa göbek atar lan sevincinden.
Hadi gidelim o zaman ya.
Nereye gidelim?
Cıbırcılar bizi bekler.
Ha tamam gideceğiz yavrum. İlk önce bir seni böyle tuluat kılığına sokmam lazım. Sen tuluatı becerebilecek misin? Çünkü sonuçta seni buraya komik diye aldım değil mi?
Becerebilir miyim?
Bence deneyelim.
Deneyelim.
Tamam gel benimle. Buradan gel.
Gel. Heh, oradan geleyim.
Arkamdan gel. Gel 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 gel. Gel. Şimdi bak bu üstündekini çıkar. Bu ne lan? Boynuna takmış bir de. Ver şunu.
Şapka.
Ver. Bunu buraya koy. Tamam mı?
Çalmazlar değil mi onu, çalmazlar.
Yok çalmazlar. Bu burada dursun. Üstündekini de çıkar. Heh.
Üstümü çıkardım.
Al şimdi. Şimdi sen tuluat olacaksın, tamam mı?
Tamam.
Sen bunu tak. Tamam mı? Bu da burada kalsın.
Onu da sen giy, çok yakışır sana.
Tamam ben gideyim. Seni mi kıracağım? Evet. Al sen şunu bir de. Bunu da beline sar. Sardın mı?
Sarmadı.
Çok güzel. Sar o zaman. Heh. Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Biz şimdi seninle antre komedi yapacağız, tamam mı?
Ne komedi?
Antre komedi. Tamam mı? Geleneksel Türk tiyatrosundan bir komedi oyunu olacak, tamam mı? Gel buraya.
Dur. Bunu da sen tak.
Aferin lan. Bak ya. Şunu da kaldırayım. Onu sen kaldır. Heh. Bak şimdi geleneksel Türk tiyatrosundan bir oyun bu, tamam mı? Ben evin efendisi olacağım, tamam mı? Sen de benim uşağım olacaksın. Anladın mı?
Anladım.
Senin adın Boncuk olacak.
Ay boncuğu da çok severim ha. Evet, çok güzel isim.
Çok güzelsin değil mi? Ben de çok seviyorum lan. Ondan sonra bak ben sana boncuk diye bağıracağım, tamam mı? Sen arkamdan gelip bana dişi cevaplar vereceksin.
Dişi cevap.
Tamam mı? Sen dişi cevaplar verirsen ne olur?
Ne olur?
Seyirciler bize güler.
Güzel mi?
Güler tabii ki de.
Hadi bakalım.
Hazır mısın şimdi?
Hazırım.
Hadi yapalım. Git yerine. Başlıyorum.
Başla.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Boncuk!
Ne var lan kancık oğlu kancık?
Aferin lan.
Oldu mu?
Oldu lan. Vallahi çok güzel oldu. Bir daha yapalım mı?
Yok ben çok açılırım böyle daha.
Tamam çok açıl.
Açılayım.
Hadi açıl bakalım. Hazır mısın? Başlıyorum. Boncuk!
Ne var lan bip oğlu?
Eşek Oğlum açıl dedik de bu kadar açıl demedik ya.
Açıldı mı?
Allah Allah, böyle şey mi olur? Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şimdi biz niye uğraşıyoruz ki boşu boşuna? Bir kere neşeli olacaksın. Neşeli olursan zaten seyirci güler. Tamam mı? Olacaksın böyle. Mesela sen oyun oynamasını bilir misin?
Oo, ben çok güzel oyun oynarım.
Oo, çok güzel. Ne oynarsın mesela?
Kır belini Ali de oynarım. Annem böyle çok sever. Ne iş yaparsa yapsın, kır belini deyince bütün işi bırakır başlar oynamaya.
Allah Allah.
Evet.
Erkekçe.